Tekme atmaya çalış.
Havalı YouTuber geri döndü.
Onu.
Sizin iPhone'unuz var mı acaba?
Muhabbet kuşu. <laughs> Muhabbet kuşu.
Çok merak ediyorum. Karşınızda Eymen Kral. Siz bana sataşıyorsunuz ama çok büyük bir hata yapıyorsunuz.
Oo.
Benim kaslarımı görüyor musunuz?
Yok.
Ben abimi dövebilirim. O zaman sizi de döverim. Elinize kolunuza sahip çıkın dostlar. Sen küçücük bir çocuksun.
<laughs>
Ben ise devasa bir güçlü adamım. Tüm havalı YouTuber'lar, Egemen Kaan, Egemen Kaan'ın babası, Enes Batur, hepsi ayağımın altında eziliyor dostum.
Dur ben buraya geri çaldım. Çıkmadı.
Sen ise benim kafalarımda eziliyorsun.
Al bunu, al. Ez bunu, ez bunu, ez bunu, ez.
Böyle bir tane kafa atarak seni dövebilirim dostum.
Geri döneceğiz şimdi buradan, geri dön.
Elime koluma sahip.
İzlediğim klip. Kim lan bu?